Legend Futbol'da deprem yayınıyla karşınızdayız. Ülke olarak yüreğimizin dağlandığı, parçalandığı, çok zor günler geçirdiğimiz bu günlerde Fenerbahçe Spor Kulübü'nün çalışmaları hakkında bir bilgilendirme yapmak istedik. Bu bağlamda da telefon attığımızda Fenerbahçe Spor Kulübü Yönetim Kurulu üyesi Sayın Can Gebetaş var. Can Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, teşekkür ederim Ali Can Bey. Merhaba Yalçın Bey. İyi yayınlar demek isterdim ama yayının da iyi olmadığının farkındayım. Maalesef ülkece içerisinden geçtiğimiz dönemler çok acı dönemler. O yüzden bir merhaba diyerek açmak sanki daha uygun olur.
Depremin ilk saatlerinden itibaren kulüp olarak da, gönüllüler olarak da, profesyoneller olarak da, sporcular olarak da hemen yardıma koşuldu. Biraz bize bir bilgilendirme yapar mısın? İlk günden itibaren neler yapıldı? Bir kriz masası da oluşturulmuş. Çalışmalarınız nasıl gidiyor?
Evet, maalesef pazartesi sabahı sizin de belirttiğiniz gibi Türkiye'nin en acı günlerinden birine uyandık. Biz de haberi alır almaz hemen Fenerbahçe Spor Kulübü'nde Genel Sekreterliğimiz liderliğinde bir kriz masası oluşturduk ve bu kriz masasında ilk etapta bölgenin fotoğrafını çekmeye çalıştık. Yani acil ihtiyaçlar nelerdir, bölgede o an için neler geliyor, hangi bilgiler ne kadar sağlıklı, ne kadar doğru, ne kadar yanlıştır. Bu bağlamda da hem bölgedeki derneklerimizle hızlı bir şekilde irtibata geçmeye çalıştık. Hem de bölgedeki Fenerium bayilerimizle irtibata geçmeye çalıştık. Ve oradan gelen bilgiler doğrultusunda da kriz masasında her türlü bilgileri ince bir şekilde titizlikle inceledik. Ve sonrasında da biliyorsunuz bir yardım kampanyası başlattık ve taraftarlarımıza ve vatandaşlarımıza bir çağrıda bulunduk. Pazartesi günü akşam saatleri itibariyle de Fenerbahçe Şükrü Saraçoğlu Stadyumu Kuzey Tribünü'nün altında bulunan sizin de çok iyi bildiğiniz Mixon dediğimiz alana yardımlar ve erzaklar gelmeye de başladı. Burada da çok önemli bir dayanışma örneği gösterildiğini de ifade etmem lazım. Çünkü sadece Fenerbahçe taraftarları değil, diğer spor kulüplerinin, Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın, hatta ve hatta Anadolu kulüplerinin bazı taraftarlarının da stadyumumuzda çalışmalarımıza destek olduğunu da gördük. Tabii elimizden geldiğince bu yaptığımız çalışmalar, yani az önce de dediğim gibi çok büyük bir acı yaşıyoruz. Ama bu acıların hafifletilmesine bir nebze de katkıda bulunuyorsa hedefine ulaşmış demektir. Bugün itibariyle az önce 19. tırımızı deprem bölgesine yolcu ettik. Farklı farklı illerde ihtiyaçlara göre Gerek AFAD olsun, gerek Kızılay olsun, gerekse Sağlık Bakanlığı nezdinde tüm girişimlerimizi sürdürüyor ve buradan gelen yönlendirmeler doğrultusunda da depremden etkilenen bölgelere gerekli desteği sağlamaya çalışıyoruz.
Can Bey, koordinasyon konusunda bir sıkıntı yaşanıyor mu? Dün de aslında hiç hoş olmayan bir haber aldık. Bunun da doğru olmadığı anlaşıldı. Fenerbahçe tırının yolda yağmalandığı şeklinde ama bu konuda da bir endişeniz var mı? Yani koordinasyon konusunda kulüple yetkililer arasındaki görüşmeler nasıl gidiyor?
Koordinasyon konusunda şu dakikaya kadar hiçbir sıkıntı yaşamadık. Gerek AFAD yetkilileri olsun, gerekse Kızılay yetkilileri olsun, Sağlık Bakanlığı yetkilileri olsun, sürekli irtibat halindeyiz. Hatta bazı tırlarımızda Kadıköy Belediyesi'nin yönlendirmesiyle deprem bölgesine en çok etkilenen yerlere ihtiyaç durumuna göre yönlendirdik. Dolayısıyla devletimizin birimleri gerek az önce söylediğim gibi belediye olsun, Kadıköy Belediyesi olsun, gerekse AFAD, Kızılay, Sağlık Bakanlığı koordinasyon anlamında yaşamadık. Sağ olsunlar bize ellerinden gelen desteği ve yönlendirmeyi yaptılar. Bununla birlikte tabii önemli avantajlarımızdan birisi bölgedeki derneklerimiz, dernek başkanlarımız, deprem bölgesinde etkilenen dernek başkanımız ve çevre illerdeki dernek başkanlarımız eksik kaldığımız her noktalarda ellerinden gelen desteği sağlıyorlar. Gerek tırlardaki erzak yardımlarının organize edilmesi konusunda, gerekse bölgede Fenerbahçe Kulübü'nün kongre üyeleri veya yardıma ihtiyacı olan vatandaşlarımızın ve bizim burada yönlendirdiğimiz ihtiyaçlar doğrultusunda destek oluyorlar diyebilirim. Bu anlamda bir sıkıntımız yok. Elbette az önce de senin söylediğin gibi dün sosyal medyada büyük bir dezenformasyona sebep olan bir haber çıktı. Fenerbahçe tırının yağmalandığı şeklinde. Şu ana kadar kulübümüzden çıkan 19 tırın hiçbirisiyle alakalı herhangi bir güvenlik problemi yaşamadığımızı ifade etmek istiyorum. Tabii ki bu 19 tırın belli bir bölümü henüz deprem bölgesine ulaşmış değil ama ulaşanlardan yardımları vatandaşlarımıza dağıtıp geri dönenler de var. Dolayısıyla sosyal medyadaki haber kesinlikle ve kesinlikle gerçeği yansıtmıyor. Herhangi bir şekilde herhangi bir olumsuzlukla karşılaşmış hiçbir tırımız yok. Tır şoförlerimizle de 3 saatlik süreçler bandında da görüşüyoruz. Nerede oldukları bilgisini alıyoruz. Herhangi bir lokasyonda bir olumsuzluk yaşayıp yaşamadıkları bilgisini alıyoruz. Burada da Fenerbahçe Spor Kulübü çalışanlarıyla oluşturduğumuz kriz masasında her detayı titizlikle inceliyoruz sevgili Alican.
Sevgili Can.
Yalçın abimin bir sorusu olacak.
Sevgili Can merhaba.
Tabii.
Nasılsın?
Merhaba. Merhaba, teşekkür ediyorum Yalçın Bey.
Ne kadar iyi olabilirsek o kadar diyelim. Hepimiz ülkece maalesef çok büyük acı yaşıyoruz.
Maalesef öyle ülke olarak çok sıkıntılar, acılar yaşıyoruz şu anda. Ben tırların yüklenmesini Fenerbahçe TV'den seyrettim. Uzun, sonuna kadar seyrettim. Bayağı bir destek gelmişti taraftardan, Fenerbahçe Spor Kulübü'nden. Bu destek daha devam edecek mi? Daha tırlar yola çıkacak mı?
Tabii tabii şu anda stadyumumuzda hala biz malzeme kabulüne devam ediyoruz. Dolayısıyla afet bölgesine malzeme göndermek isteyen, yardım göndermek isteyen tüm yurttaşlarımız, sadece Fenerbahçe taraftarlarımız değil, gelip stadyumumuza bu yardım malzemelerini bırakabilirler. Dediğiniz gibi çok önemli sayıda gönüllü bir şekilde çalışmalara destek olan yurttaşlarımız var. Yani geçen gece bir ara bu sayı 750-800'lere kadar varmıştı. Sağ olsunlar çağrımıza hiç kimse kayıtsız kalmıyor. İmkanları dahilinde gerek malzeme konusu gerekse buradaki tüm lojistik süreçlerin, operasyonlarının yönetilmesi konusunda insan kaynağı anlamında hiçbir sıkıntımız yok. Taraftarlarımız da, yurttaşlarımız da, taraftarlarımız olmayan kişiler de büyük bir önemli, büyük bir şevkle burada dört elle bütün işlere sarılmış durumdalar.
Sevgili Can, biraz daha ortalık durulduğunda, yani sakinleştiğinde, çünkü zarar gören spor kulüpleri de var o bölgede biliyorsun. Hem sporcularını kaybeden kulüpler de var. Daha sonra Fenerbahçe Spor Kulübü Yönetim Kurulu olarak taziyeye gitme düşünceniz var mı?
Evet, maalesef.
Bir ekip olarak oluşturup ya da bunu dernekler düzeyinde mi yapacaksınız?
Yok, şöyle biz aslında acı haberi alır almaz pazartesi günü bölgedeki sportif rakiplerimizden hepsiyle, spor kulüpleriyle irtibata geçerek bir ihtiyaçları olup olmadığını sorduk. Hem geçmiş olsun dileklerimizi de ilettik. Bundan sonraki süreçle ilgili tabii ki bu yaşadığımız acıya ilişkin neler yapabileceğimize dair ikinci adımda konuşmamız gereken masamızda olan konular var. Ama öncelikli olarak bugün daha çok odaklandığımız nokta hızlı bir şekilde deprem bölgesinde bu felaketten etkilenen afetzedelerin en hızlı ihtiyaçlarını nasıl giderebiliriz şeklinde. Çok çok farklı teklifler geliyor. 4 büyük kulüp neler yapabilir şeklinde biz de gelen bütün önerileri de bir şekilde not ediyoruz. İkinci adımda kendi oluşturduğumuz kriz masasında diğer spor kulüpleriyle de iletişime geçerek, bölgedeki spor kulüpleriyle de sadece futbol anlamında da değil, basketbol vesaire iletişime geçerek neler yapılması gerekiyorsa Fenerbahçe Spor Kulübü olarak sonuna kadar gideceğiz. Rakiplerimizin de duygusunun aynı yönde olduğunu da biliyorum. Onlar da her türlü çalışmayı birlik ve beraberlik içerisinde yapmaya hazırlar.
Volkan Demirel'le bir görüşme oldu mu Can? Başkan nezdinde veya sizlerin nezdinde bir temasınız oldu mu?
Yani ben ilk gün birkaç kez aradım ama kendisine ulaşamadım. Ancak tabii kulübümüzden yöneticilerimiz, başkanımız kendisiyle bir telefon görüşmesi sağladı.
Can, bir de çalışmaları doğru yönlendirmek adına şimdi günün belli saatlerinde de yoğunluk oluyormuş herhalde. Birçok gönüllü vatandaşımız var yardım etmek isteyen. Fakat doğru yönlendirmek adına ne zaman gelsinler veya günün hangi saatlerinde biraz daha insan gücüne bu anlamda ihtiyaç oluyor?
Yani açıkçası onun belli bir zaman dilimini söylemek çok zor. Mesela ben şu an yine çalışma bölgesine vardım. İnanılmaz bir kalabalık, yoğun şekilde gelen yardım malzemelerinin tasnifi ve kolilenmesiyle ilgili çalışıyor. Katkıda bulunmak isteyen kendi vakti ve uygun diyebilirler.
Can, bir de ilk günkü çalışmalarda da sonraki günlerde de profesyonel sporcularımız da oradaydı, futbolcularımız da oradaydı. Tabii ki herkes çok üzgün. Buradan futbolcular adına da siz de onların içindeydiniz, beraber çalıştınız. Hocamızdan da bu anlamda bir mesaj var mı veya futbolcular adına neler söyleyebilirsin bizlere?
Yani zaten A takım futbolcularımız gelip çalışmalara birebir destek oldular. Samandıra'dan da önemli ölçüde yardımlarını ilettiler ve tırlarımızla afet bölgesine bunları yolculadık, yolcu ettik bütün malzemeleri. Dolayısıyla tabii Samandıra'da da futbol takımımız hem yabancı oyuncularımız hem de Türk oyuncularımız son derece üzüntülüler. Ellerinden gelen her türlü desteği sağlamaya çalışıyorlar ama sadece tabii futbol takımımızla bunu sınırlandırmamak lazım.
Tabii ki.
Basketbol takımımızdan, voleybol takımımızdan, amatör şubelerdeki tüm branşlardaki sporcularımızdan ve hocalarımızdan çok ciddi katkılar alıyoruz. Hatta dün altyapı, futbol altyapı takımımızdaki oyuncularımız da geldiler. Hem çalışmalara birebir destek verdiler, tırların yüklenmesi hem de malzeme ve erzak desteği konusunda. Dolayısıyla tüm branşlardaki hem hocalarımız hem sporcularımız büyük bir özveriyle burada vatandaşlarımızla, taraftarlarımızla birlikte çalışmaların da birebir içerisindeler. Sadece erzak yardımlarını getirip buraya bırakmakla yetinmiyorlar. Birebir tır yüklemeleri bile yapıyorlar. Dediğim gibi yani Türkiye tarihinin en acılı günlerinden birini yaşıyoruz ama bütün yurttaşlarımız, bütün vatandaşlarımız elinden gelen her türlü katkıyı sonuna kadar sağlamak için sporcusu, yöneticisi, taraftarı var gücüyle tek yürek olmuş bir şekilde çalışmalarını devam ettiriyor.
Yine çalışmaları doğru yönlendirmek adına soruyorum. Size gelen böyle daha ayrı istekler oluyor mu ihtiyaçlar anlamında? Yani sadece işte hani kıyafetti, kışlık kıyafetlerdi, su ihtiyacıydı veya enerji ihtiyacı var mı? Bu anlamda taraftarlara bir mesaj vermek ister misin? Yani bugün itibarıyla ihtiyaç listelerinin bir acilliği var mı? Bu acil olanları bizimle paylaşır mısın?
Yani en başından beri hep biz AFAD'ın bize göstermiş olduğu, göndermiş olduğu liste üzerinden çağrılarımızı yaptık. Ve Fenerbahçe Spor Kulübü sosyal medya hesaplarını da sizler de takip ediyorsunuz.
Evet.
Tamamıyla tüm yönlendirme devletimizin bize vermiş olduğu, resmi kurumların bize vermiş olduğu listeler dahilinde oldu. Benim taraftarlarımıza çağrım özellikle sosyal resmi hesaplarımızdan yapmış olduğumuz bu çağrılara kulak vermeleri. Örnek verecek olursam zaman zaman ilaç yardımı oluyor. Ancak biz ilaçları tırlarla gönderemiyoruz. Çünkü ilaçlar başlı başına İl Sağlık Müdürlüklerinin tırlarla bölgeye gönderdiği sağlık malzemeleri. Dolayısıyla ısrarla Fenerbahçe Spor Kulübü'nün sosyal medya hesaplarının
Takip edilmesini, evet.
anons ettiği şekildeki listelerdeki ihtiyaç maddelerinin gönderilmesini bekliyoruz. Hala da malzeme kabulüne devam ediyoruz.
Sevgili Can, şimdi tabii çok ciddi bir sorun yaşadı Türkiye. Herkes üzüntü içinde, bütün insanlar, dolayısıyla bunlardan sporcular, futbolcular, bütün sporcular da etkilenebiliyor. Fenerbahçe futbol takımı ya da diğer branşlardaki oyuncuların psikolojik anlamda ilerleyen günlerde onlara bir destek olarak bir takım şeyler yapılacak mı? Çünkü ister istemez moral olarak yabancı da olsa yerli de olsa çöküntüye uğruyor insanlar.
Elbette çok doğru söylüyorsunuz. Yani depremde kaybettiğimiz vatandaşlarımız, yaralanan vatandaşlarımız dışında kurtulan ancak psikolojik anlamda ciddi şekilde yıpranan vatandaşlarımız, depremzedelerimiz de var. Dediğim gibi yani şu anda biz ilk etapta tamamıyla acil ihtiyaçların neler olabileceğine ve bu ihtiyaçların en hızlı şekilde nasıl giderilebileceğine konsantre olmuş durumdayız. Tırlarımızı güvenli bir şekilde afet bölgesine ulaştırıp dağıtımı yapıldıktan sonra ikinci adımda diğer spor kulüpleriyle yapılması gereken ne varsa ortak bunlar konuşulacak veya Fenerbahçe Spor Kulübü bünyesinde yapılması gereken neler varsa bunlar konuşulacak. Dolayısıyla hepsi ikinci, üçüncü adımlarda gerçekleştirmeyi düşündüğümüz konular arasında sevgili Yalçın Türk.
Can, çok vaktini almadan son olarak bir soru sormak istiyorum. Başkanlar nezdinde de sürekli görüşmeler oluyor mu?
Tabii.
Tabii ki yöneticiler birbirleriyle bu organizasyonlar konusunda bir irtibat sağlıyor ama başkanlar da bu konuda birbirleriyle böyle bir sıcak temas halindeler mi?
Yani şu ana kadar başkanlar kendi aralarında telefonla ne konuştular açıkçası çok hakim değilim ama bugün bildiğim kadarıyla zaten bir Kulüpler Birliği toplantısı da var. Ve bu Kulüpler Birliği toplantısının gündem maddesi de şu son yaşadığımız acı afet olacak. Dolayısıyla orada zaten bir araya gelinecek bugün. Ama mutlaka daha öncesinde telefonla görüşülmüştür. Ama birebir görüşüldü ve şunlar konuşuldu diye aktarabileceğim bir konu söz konusu şu anda değil sevgili Alican. Ama bir Kulüpler Birliği toplantısı olduğunu, birkaç saat içerisinde gerçekleşeceğini söyleyebilirim.
Fedakarca çalışmalarınız için, bu üstün çabanız için sizlere sonsuz şekilde teşekkürler. Minnettarız. Hepiniz bu çalışmalar içinde göstermiş olduğunuz fedakarlıktan dolayı. Yalçın abim, var mı senin de sözlerin?
Bu acılı olay bir şekilde ezeli rakip taraftarlarını da yakınlaştırdı galiba. Öyle görüyorum. Çünkü Fenerbahçe tırları hazırlanırken Galatasaraylı, Beşiktaşlı taraftarların da Fenerbahçe stadına gelip bir takım katkılarda bulunduğunu o gün Fenerbahçe TV muhabiri seslendirmişti. İnşallah eğer bu adımlar daha hızlanırsa sadece böyle acil afetlerde değil de normal günlerde de takımların hem taraftar olarak hem camia olarak birbirleriyle iyi ilişkiler kurmasını diliyorum. Sen ne düşünüyorsun bu konularda Can?
Yani elbette aslında bu yayının başlangıcında da söylediğim üzere Türkiye Cumhuriyeti dayanışmanın en güçlü, kuvvetli olduğu dönemlerinden birini yaşıyor. Zaten bu depremin yaralarını hafifletebilecek en önemli, en büyük güç de yine dayanışma kültürünün gücü ve kuvveti. Dolayısıyla söylediğim gibi ve altını çizerek vurguladığım gibi burada artık takım renklerinin penceresinden bir olaya bakma durumu kesinlikle ve kesinlikle söz konusu değil. Öyle olmamalı da zaten ama öyle de olmuyor. Yeri geldiğinde sosyal medyada karşılıklı etkileşimlerle spor kulüpleri farkındalık yaratmaya çalışıyor. İşte bizler Avrupa yakasındaki taraftarlarımızı erzakların teslimi için rakip takımların
Statlarına.
erzak topladığı yerlere yönlendiriyoruz.
Evet.
Aynı şekilde Galatasaray, Beşiktaş bizlere yönlendiriyor. 2 gün önce Karşıyaka Spor Kulübü ile böyle bir etkileşim içerisinde bulunduk ve İzmir'deki taraftarlarımızı onların yardım topladığı bölgeye yardımlarını ve erzaklarını teslim etmesi için yönlendirdik. Keza Karşıyaka Spor Kulübü de İstanbul Anadolu yakası için aynı paylaşımı yaptı. Dediğim gibi yani çok da dayanışmanın gücünü birebir hissettiğimiz bir dönemdeyiz. Çokça hissettiğimiz bir dönemdeyiz.
Çok teşekkür ediyoruz Can, katkıda bulunduğun için.
Fenerbahçe'nin devam edeceğini bu çalışmalarda ve en iyisini yapacağına inanıyoruz. Size de çok kolaylıklar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Yani size de iyi yayınlar dilemeyi isterdim ama dediğim gibi siz de çok zor dönemdesiniz. Bu yayınların iyi yayınlar mı değil mi kararını vermek de çok zor ama iyi bir dönemde olmadığımız da çok açık.
Evet.
Sizlere de kolaylıklar dilemekten başka söyleyebileceğim bir şey yok. Elinizden geldiğince medya mensubu olarak farkındalık yaratmaya, dışarıdan bu çalışmaları taraftarlara, kamuoyuna yansıtmaya çalışıyorsunuz ki bunların da birebir etkilerini topladığımız erzaklardan ve malzemelerden görüyoruz. Ben de sizlere bu konudaki hassasiyetleriniz için hem sizlere hem de sizlerin nezdinde tüm medya mensuplarına teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum.
İyi çalışmalar dileriz.
İyi çalışmalar.
Teşekkür.
Fenerbahçeli yönetici Can Gebetaş'tan bilgileri aldık Yalçın abim. Aslında sahadan da bir canlı bağlantı yapmak istiyorduk. Malatya'da bulunan İsmail Topal ve Mehmet Topal kardeşler. Biliyorsun Mehmet Topal da bu arada senin de memleketin Malatya.
Anladım. Zaten Malatyalıyım. Benim de memleketim. Evet.
Depremin ilk gününden itibaren canla başla mücadele ediyorlar. Şu an sokak sokak geziyorlardı. Çok da meşgul etmek istemedik. Hatlarda biliyorsun problem var. Bu bağlantımızı gerçekleştiremedik ama onların bir isteği oldu. Bir çadır isteklerinden bahsettiler bizlere acil olarak. Bizler de buradan duyurmuş olalım.
Duyuyorum tabii.
Yalçın abi, var mı eklemek istediklerin?
Yok yani çok acı bir günler yaşadı Türkiye. Birçok sporcu da hayatını kaybetti biliyorsun.
Evet.
Yani hem futbolda hem voleybolda hem basketbolda. Hepsine Allah rahmet eylesin.
Başsağlığı diliyoruz.
Başsağlığı, sağlığı diliyoruz. Şimdi bir daha inşallah Türkiye, evet deprem ülkesi ama inşallah böyle kötü günler geçirmez Türkiye. Onu diliyorum. Başka yapacak bir şeyimiz yok. Yani biz de buradan bir an önce göçük altında olanların canlı bir şekilde alınması için dualarımızı esirgemiyoruz.
Abicim yayınımızın sonuna geldik. Bir başka yayında görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.